Söylenenlerin bir kere Sadi Konak'a gidip tedavi olması lazım. Psikoteknikten yardım almaları lazım.
Depremi Tayyip mi yaptı? Boş konuşuyorlar. Gene Tayyip alacak, gene Tayyip alacak. Tayyip, Tayyip, Tayyip diyorlar. Tayyip'in bayram ikramiyesini alıyorlar. Verdiği parayı alıyorlar. Almayın o zaman. Niye alıyorsunuz bu adamın size verdiği paraları? Niye alıyorsunuz? Sarayı kendine mi yaptırdı? Mezara mı götürecek sarayı? Sen aç evini. Sen niye evini açmıyorsun depremzadeye? Bir çocuk al, ha, yetim al. Ha. Fakirlik yok. Zenginlik var, rahatlık var. Çarşıya git, yemek yerlerine git. Fül dolu, fül fül. Herkes rahat. Kim rahatsızmış?
Eşeği güdemeyen adamlar bilmediği için konuşuyor. Karamollaoğlu denilen adam Kılıçdaroğlu'nun kolunu kaldırdı ya. Ya millet bunu da mı görmüyor arkadaş ya? Yine bir doksan dokuz depreminde Yaşar Okuyan bu ülkenin başına E Y T'yi bela etti. Millet yirmi sene emekli olamadı. Asrın en büyük depreminde Tayyip Erdoğan E Y T'yi çıkartıyor ya. Bunu da mı görmüyorsun arkadaş?
Hainlik yapıyorlar.
Onlar mal ya. Depremle Erdoğan'ın ne alakası var? Dünyada başarabilecek başka bir ülke yok. on üç milyon insan var. on üç milyon insana bir anda kim yardım edebilir? Düşünsene İstanbul ya da Üsküdar'da sırf deprem olsa kim nereye koşabilir? Sırf Üsküdar. Muhalefet oy kazanmaya çalışıyor. Maalesef de yanlış oynuyorlar.
Meyve veren ağaç taşlanır baba ya. İnsanoğlunu mutlu edemezsin abi. İnsanoğlunu mutlu etme şansın yok. Altından araba da versen, ev de versen insanoğlunu mutlu edemezsin.
Deprem üzerinden de saldırıyor. Her şey üzerinden saldırıyorlar. Niye saldırıyorlar? Suçlarını örtbas etmek için saldırıyorlar.
Eleştirmek kolay, yapmak zordur.
Erdoğan yapmadı depremi. Deprem Allah'ın yaptığı bir şey. Asrın felaketi. Depreme kadar ben Kılıçdaroğlu'nu çok seviyordum. Yedi kardeşiz. Evden on üç tane oy çıkıyordu bizim Kılıçdaroğlu'na ama bu depremden sonra sadece babam kaldı.
Depremde gereği yapılmıştır. Bunu C H P'li bir belediye başkanı da açıkladı. Devlet oradaydı dedi. Gereği yapıldı. Dünyada daha görülmemiş bir deprem üzerinde bu kadar güzel bir çalışma yapıldığı söyleniyor. Hatta C H P'li belediyeler söylüyor onu. Ve oyumu Tayyip'e vereceğim. Başka da tanımam. Dünya beşten büyüktür diyen tek adam. Birleşmiş Milletler'de bağırıp çağıran tek adam.
Rabbimden geleni kim kötülüyorsa itikatından şüphe edilir. Devletin olduğu yerde yardımın olmadığı mümkün mü? Söylenenlerin bir kere Sadi Konak'a gidip tedavi olması lazım. Psikoteknikten yardım almaları lazım. Diyorlar ki öncelikle AK Partilileri kurtarıyor. Nereden bileceğiz yerde yatanın AK Partili olduğunu? Ya C H P'lisi kurtardığımız adam? Sonuçta Allah'ın yaratını kurtarıyorsun. C H P'lisi M H P'lisi yok bunun.
Kim hile düşünüyorsa Allah onların başına versin. Depremi de ondan başka da kimse kaldıramayacak.
İlk gün hepsi gittiler. Sanatçılara dair. Hiçbiri yok orada. Orada kim var şu anda? Türk polisi var, Türk askeri var, hükümet var, devlet var. Hepsi şu anda orada. Bizim maaşlarından kesti Ecevit hükümeti, koalisyon vardı. Memurlara verdiler. Yüzyılın depremi Türkiye'nin sekizde biri yıkılmış. Milletin maaşlarını da on gün evvel verdiler bu hükümet. Daha nesin bu adam ya?
Bu tip olayları eğer biraz vatan evlatı, Türkiye Cumhuriyeti milliyetçi vatandaş kalkıp da deprem olayını seçime sen alet edersen senin insanlığından şüphe edilir. İsterse rahmetli babam mezardan kalksın çıksın aynısını söylerim. Dünyada görülmemiş şekilde bir yıkım oldu.
Cenab-ı Allah'ın takdiri ilahisi o ayrı. Ama sen bunları kalkıp da siyasi malzeme yapıp da konuşursan bunun bırak konuşumunu, açıklamasını, izahını Türkiye Cumhuriyeti kanı taşıyan bir vatandaşın bunu bu şekilde yapmaması lazım. Ne şartlarda olursa olsun. Ha siyaseten onu tutarsın, bunu tutarsın ayrı. Herkesin de görüşüne saygı duymak lazım. Ama insanları biz birbirimizle konuşarak, anlaşarak ikna edeceğiz. Son yirmi yılın beş yılını atayım. Son on beş senede Türkiye Cumhuriyeti'nde insanların rahatlık anlamında yaşadığı en iyi devirlerden biri. Türk milliyetçiliğini taşıyan insanların bir değil beş sefer düşünmeleri lazım.
Her zaman saldırıyorlar kardeşim. Çadır kurulmamış, o gelmemiş, bu gelmemiş. Bak Birleşmiş Milletler heyeti geliyor. Diyor ki bu nasıl bir çalışma bu? Nasıl bunu hallettiniz diyor kardeşim. Takdir ediyorlar ya. Biz içimizdeki düşmanlar bunu inkar ediyor ya. Yapmayın ya. Yazıklar olsun ya. Bunlar rahatsız mı oluyorsunuz ya? Ayasofya'yı açtı. Rahatsız mı oluyorsunuz? C H P müziğe mi çevirecek? Bana bak sıkar sıkar. Alo taşına dokunan var ya, taşına dokunan. Onu taş. He. Evet. Ama siz alışmışsınız. Ahır yaparsınız. Ahır yaparsınız. Ahır ahır.
doksan dokuz depremi oldu. Devlet bir hafta gidemedi be. on beş milyon adama yetişiyor. Daha ne yapsın? Onun paralarıyla milletin maaşını verdiler.
Deprem Allah'ın bir takdiri. Diyor ki geliyorum. Tedbiri siz alın, takdir Allah'ındır değil mi? Biz vatandaş olarak bir şey yaptık mıyız yani? Erdoğan'a yardımcı olabildik miyiz? Ben şu anda imarsız bir yerde oturmuyorum. Belediye dilekçe vermeye geliyorum. Uğraşmasa Erdoğan mı gelip benim evimde uğraşacak? Biz de gideceğiz belediye dilekçemize, kentsel dönüşümü istiyoruz. Devlet de yardımcı oluyor bu konuda. Ama evimde yatıyorum. Adam yüz metre dört tane daire yapmış. Ben dört daire istiyorum derse yargı vebalinin altına kaldı ve Erdoğan yaptı. Yok öyle bir şey.
Onlar utansınlar. Bakın hala deprem başladığı gün gece saat dört buçuk beşte Tayyip Erdoğan ekibiyle oradaydı. Bakanı da oradaydı, silahlı kuvvetler oradaydı, millet oradaydı, belediye oradaydı, ben de oradaydım. Neyi yalan söylüyor bunlar? Bugün Kayseri Belediye Başkanı iki buçuk milyona yemek veriyor. Tuzla Belediyesi, Pendik Belediyesi, AK Parti bütün belediyeler orada. Allah'tan korusunlar. Bu Kılıçdaroğlu'nun yalanına inanmayın. Bunlar memleketi batırmaya çalışıyorlar. Bu memleket hepimizin de. Eğer gitsen bu adam kim yapacak bunları? Kılıçdaroğlu mu yapacak? Delidir o. O manyaktır. Onun doktora ilaca ihtiyacı var. Ona adam yerine koymayın.
Bugüne kadar muhalefet yapacağı bir şey yoktu. Hep karalama planlamasıydı. Bunu da burada fırsat bildiler.
Çadır kurmuşlar, diyor ki kan verin. Kanı götür saçıyorsun. Da nasıl verir ya?
Dayı bilmediğimiz şeyi, görmediğimiz şeyi olmuş gibi göstermeyelim.
Abi ben deprem bölgesinden geldim. Hatay'dan geldim ben. Polis yok, afat yok. Ben gittim kendi gözümden gördüm var.
Hainliklerinden saldırıyorlar. O memlekette yapmadığı kalmadı. O insanlara sahip çıktığı için saldırıyorlar. Düzce depremini biliyorum. Üç gün dört gün sonra gitti devlet. Devlet yoktu o zaman. Şimdi diyorlar devlet yok. Asıl devlet şimdi var.
Yapacak bir şey bulamıyorlar. Her konudan bir mazeret arıyorlar. Her şeyden bir bahane çıkarmaya çalışıyorlar. Hiç bahane edilecek bir noktası yok. Çok büyük bir depremdi bu. Öyle az rastlanan bir depremdi. Buna rağmen hükümet elinden gelenin en üst düzeyde çalışmalarını yapmıştır ve yapıyor da.
Daha ilk gün bin tane ambulans piyasadaydı. Bin tane ambulans gemiye bindirilmiş, yaralılar hastanelere dağıtılıyordu. Bunları kim sağladı? Yetişemiyor diyebilirsiniz. Bunu kabul ederim. Yardım etmiyor demek çok büyük bir haksızlık. yirmi senedir bu insanlara hizmet eden bir kişiye yardım etmiyor diyemezsin.
Nankörlük, kanının bozukluğundan yapar.
Başka çıkar yol bulamadılar. Depremi yapan Erdoğan mıdır? Görmek istemeyen hiçbir şeyi göremez. Herkes görüyor, bir C H P'liler göremiyor. Altılı masa görmek istemiyor. Çünkü işlerine gelmediği için onu hiçbir zaman görmezler ve görseler bile görmemezlikten gelirler.
Palavra. Ben bir Adıyamanlı olarak bütün sahiplerim orada. Her şey dört dörtlük.
Uçağını gönderdi, insanını gönderdi. Sırf Erdoğan'ı düşürelim diye düşüremezler Allah'ın izniyle.
Allah bu adamlara hidayet versin. doksan dokuz depreminde gittik. İnsanlar böyle bekliyorlardı. Günlerce bekledik. Böyle Yunanlar geldiler en son ellerinde böyle makasları, biz hayret hayret baktık adamların yüzüne. Çünkü ne iş makinesi var ne kepçe var. Askerler diyorlar ki buraya girmek yasak. Ya cesetleri nasıl çıkaracaksınız? Biz onu bilmeyiz. Bize sadece yasak dediler, o kadar.
Şu anda yapılabilecek en iyisini yapmaya çalışıyorlar.
Cenab-ı Allah'ın bir felaketidir. Tayyip Erdoğan reisimize niye saldırıyor ki? Binaları reisimiz yapmadı. Kentsel dönüşüm dedi. Kimse razı gelmedi. Şimdi bahane uydurup reisimize saldırıyorlar. Olmaz. Düşmanın olsa şurada düşsün, gidip onu kaldırırsın. İnsanlık önemli burada. Particilik değil.
Bu durumda tüm dünya, Türkiye biledir, dünya seferber olmuşken böyle bir hain saldırıca yok devlet şunu yaptı, bunu yapmadı demeleri hiç normal değil. Avrupa'da dünya yardımlar geldi. Diyanet Vakfı'ndan dünya otobüsçe, kamyonca, milyarca para dolar yönlendirdi devletin yardımı için.
O mu yaptı depremi? Biz Allah'a kulluk yaptık mı oğlum? Biz görevlerimizi yaptık mı oğlum? Yapabiliyor muyuz?
Ona ne ettiler peki? Köşk mü hazırladılar millete?